Kardeşlerim, lakin burada belki de hatırlatılması gereken iki noktayı sizlere ifade etmek istiyorum. Birincisi, İslam ümmeti akidesine sahip çıkan bir ümmettir. Değerli kardeşlerim, bu olay bizlere bir kere daha göstermiştir ki Müslümanların ağızlarından çıkan şeriat sloganları, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah söylemleri, bizler Allah'ın şeriatını, Muhammed'in şeriatını istiyoruz sallallahu aleyhi ve sellem söylemleri bizlere İslam ümmetinin talebinin İslami bir şeriat olduğu bizlere açık bir şekilde gözükmektedir. Kardeşlerim, İslam ümmeti İslam şeriatıyla yaşamaya artık açık ve hazır bir durumdadır. Batı'nın bizlere söyletmiş olduğu Müslümanlar İslam'a hazır değil, Müslümanlar hilafete hazır değil, Müslümanlar İslam şeriatının kendilerine tatbik edilmesine hazır değil söylemi adeta bir palavradan ibarettir. Bizzati Müslümanlar İslam şeriatını talep eden bir ümmettir. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'murune bil ma'rufi ve tenhevne anil munker ve tu'minune billah. Aynı Allah'ın Azze ve Celle bizlere Kur'an-ı Kerim'inde vasfettiği gibi İslam ümmeti yeryüzündeki insanların en hayırlı ümmetidir. Çünkü onlar iyiliği emreder, kötülükten nehyeder ve Allah'a da iman ederler. Kardeşlerim, İslam ümmeti imanının gereği olarak peygamberine sahip çıkmış ve açık ve net bir şekilde yönetim talebinde bulunmuştur. Müslümanlar sloganlarıyla nasıl bir iktidar ve yönetim talebinde bulunduğunu ve Batı'nın bizlere inandırmak istediği Müslümanlar hazır değil, İslam şeriatının kurulması Müslümanların nezdinde mümkün değil sloganlarının bir yalandan ibaret olduğunu bizlere göstermiştir.